Merhaba sevgili öğrenciler, değerli veliler. Bilişim Öğret kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e-okuldan e-karneye nasıl bakılır bunu anlatmak istiyorum. Korona salgını nedeniyle bu yıl karnelerimizi e karne olarak alacağız. Peki e-karneyi nasıl görüntüleyebiliriz? Nasıl yazdırabiliriz? Şimdi size bunları göstermek istiyorum. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Ve tarayıcımıza şimdi e-okul yazacağız. Çünkü e-okul yönetim bilgi sistemine gitmemiz gerekiyor. Evet, internetim açılıyor şu anda. İlk sıradaki Milli Eğitim Bakanlığı e-okul yönetim bilgi sistemine giriş yapıyorum. Önümüze iki seçenek çıkıyor. Veli bilgilendirme sistemi girişine tıklıyorum. Bu ekranda sırasıyla önce şu rakamları buraya yazıyorum. Öğrenci kimlik numarasını yazıyorum. Okul numarasını yazıp giriş tuşuna basıyorum. Karşımıza veli bilgi sisteminde güvenlik kontrolü geliyor. Burada öğrenci ile ilgili sorular soruluyor. Bazen öğrencinin doğum yılı, öğrencinin doğum günü, öğrencinin sınıf şubesi, doğduğu il, doğduğu ilçe gibi sorular soruluyor. Her açmamıza da farklı soru geliyor. Burada şimdi öğrencinin doğum yılı gelmiş, doğum günü gelmiş. Bunları cevaplıyoruz. Öğrencimizin fotoğrafını seçiyoruz şu fotoğraflar arasından ve tamam tuşuna basıyoruz. Böylece öğrencimizin e-okul bilgi sistemine girmiş oluyoruz. Ekranın sol tarafında baktığınız zaman e karne butonunu görüyoruz. E-karneye ilk defa tıklıyorsak eğer pop-up engellendi diye bir uyarı veriyor. Bunu da şuradan ekranın şurasına bir işaret veriyor. Onun üzerine tıkladığımızda e-okul sitesindeki pop-up'lara her zaman izin ver e, butonunu seçip bitti diyoruz ve tekrar e karne butonuna tıkladığımızda artık bizi raporlar ekranına yönlendiriyor. Raporlar ekranında öğrencimizin karnesini ve aldığı belgeyi görüntüleyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şu bölümde P D F indir butonunu seçmek ve daha sonra karnemizi görüntüleyebiliriz.
Karnemizi görüntüledikten sonra eğer bu karnemizi bilgisayara indirmek istiyorsak şurada P D F olarak indir butonu var. Buna tıklayabiliriz ve hemen aşağı indirir bakın. Ya da yazıcıdan çıktısını almak istiyorsak şuradan yazdır butonuna basabiliriz. Eğer e, öğrencimizin belgesini de görüntülemek istiyorsak bunun için iki yol var. Ya şu ekran raporlarına basarak tekrar raporlar bölümüne gideriz veya şuradan ana sayfa bölümüne tıklayarak da raporlar bölümüne gider, öğrencimizin belgesini de görüntüleyebiliriz. Bu eğitim öğretim yılı korona salgını nedeniyle çok farklı oldu. Umuyorum ki ikinci dönem okulumuzda öğretmenlerimizle, arkadaşlarımızla yüz yüze eğitime başlarız. Hayırlı tatiller diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız bu tarz videoların devamını sağlamış olursunuz. Hoşça kalın.